Bravo Martin. Bravo Martin. Bravo Martin. Harikasın oğlum sen. Aferin lan sana. Senin önünde mi? Bravo oğlum. Aferin Martin sana. Bravo. Getirin oraya. Aferin oğlum sana. Getir ver. Aferin. Bravo. Getir oğlum. Aferin Martin. Ver. Martin. O da oraya düştü. İki taneymiş. Onu da getir. Onu da getir oğlum. Aferin Martin sana. Martin burada. Getir. Önünde. Getir. Ağzında kuş var. Martin'in ağzında kuş var. Ver onu bana. Ver onu bana. Getir. Gel. Ver. Al. Aferin.